Uğur Dündar'ın on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız, yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Teşekkür ederiz. Başlık, SADAT reklamı ve T V yüz olayı. Geçen cumartesi sabahı T V yüz program müdürü Bülent Yılmaz, Ankara temsilcisi Deniz Gürel ve çekim ekibiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi, C H P, Genel Merkezi'ne gittik. Bizi İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Başdanışmanı Tuncay Özkan karşıladı. Tuncay ile hukukumuz çok eski yıllara dayanır. Kendisini Cumhuriyet Gazetesi'nden Arena'ya transfer etmiş ve televizyon haberciliğine başlamasını sağlamıştım. Daha sonra Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun makamına çıktık. Keçiboynuzu çaylarımızı içtikten sonra röportajı yapacağımız salona geçtik. Her zaman olduğu gibi Kemal Bey, neler soracağımı öğrenme konusunda en ufak bir talepte bulunmadı. Yaklaşık bir nokta beş saat süren söyleşimizin sonunda, çekimleri izleyen Tuncay Özkan, birçok manşet çıkacak harika bir program oldu, kutluyorum, dedi. Çekim kaydını yayına hazırlayacak olan T V yüz ekibi de çok başarılı bulduklarını söyledi. Kemal Bey, akşam değerli sanatçımız Müjdat Gezen'in yetmişinci sanat yılının kutlanacağı etkinliğe katılacağım, deyince, ben de hayatımdaki en eski arkadaşım, büyük mizah ustası Müjdat Gezen'in yanında olacağımı söyledim ve, program banttan yayınlanacak, dedim. Teşekkür edip, akşam tekrar görüşmek üzere C H P Genel Merkezi'nden ayrıldık. Aracımızla İstanbul'a geldikten sonra doğruca değerli sanatçı İlker Ayrık'ın sunuculuğunu üstlendiği etkinliğinin yapılacağı Cemal Reşit Rey salonuna geçtik. Kemal Bey de oradaydı. Ev sahibi olarak ona, eski meclis başkanlarından Hikmet Çetin'e, yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'a, Koç Holding Onursal Başkanı Rahmi Koç'a ve diğer Müjdat Gezen dostlarına, hoş geldiniz, dedikten sonra değerli kardeşim Gökmen Ulu'nun hazırladığı muhteşem Müjdat Gezen belgeselini izledik. Müjdat ve biricik kızı Elif'in sahne performanslarının ardından Müjdat Gezen Sanat Merkezi öğrencilerinin sahneyi doldurmalarıyla sona eren büyüleyici etkinlikten çıktığımda saatler yirmi üç otuzu gösteriyordu. Cep telefonumu açtığımda bir de ne göreyim? Müjdat'ı alkışladığımız dakikalarda meğer sosyal medyada kızılca kıyamet kopmuş. Darağaçları kurulmuş ve yargısız infazlar başlamış. Hemen Tuncay Özkan gibi, doksanlı yıllarda birlikte çalıştığımız T V yüz Genel Yayın Yönetmeni Alican Değer'i arayıp, neler olduğunu sordum. O da Twitter hesabımda paylaştığım cevabı verdi. Apolitik reklam sorumlusu ile yayındaki görevlilerin sekiz saniyelik SADAT reklamını, nasıl bir deprem yaratacağını tahmin edemeden kullandıklarını, kendisinin farkına vardıktan sonra bu reklamı ekrandan çektiğini belirtti.
Eve gelince, sosyal medyada döndürülen SADAT reklamına baktım. Ama, sız, fakat, sız, çok vahim bir durum oluşmuştu. Zira bant şeklindeki o reklam spotunun sağ tarafında yüzleri maskeli, elleri silahlı paramiliter güçlerin fotoğrafı vardı. Bu görüntüyle subliminal mesaj veriliyor, Kemal Bey tehdit ediliyordu. Derhal özür dilenmeli, sorumlular için gereği yapılmalıydı. Eğer kanal sahibi Necat Gülseven ile genel yayın yönetmeni Alican Değer'in bundan haberlerinin olduğu konusunda küçücük bir kuşku duysam, derhal o kanaldan ayrılacaktım. Çok geçmeden bu vahim yayın skandalının sorumlusu olan üç çalışanın işlerine son verildi. Ama dedim ya, idam sehpaları kurulmuş, ipe çekilmem için geri sayım başlamıştı. Yargısız infaz yapanlar arasında, yedi yıl süreyle tek kuruş almadan programlar için Anadolu'yu karış karış gezdiğim, uçsuz bucaksız yollarda ölümcül kazalar atlattığım, yükselmesine naçiz katkılarda bulunduğum Halk T V'nin bazı yorumcularıyla, benden aldığı borcu ödemek yerine unutmuş numarası yapan etik tacirlerinin de bulunması ve Kemal Bey'e kumpas kurduğumun öne sürülmesi, sırtıma bıçak saplanmış gibi acı veriyordu. Oysa olayın mağdurlarından biri de, yayın sırasında Müjdat Gezen'in yanında olan bendim. Allah'tan Kemal Bey de oradaydı ve zerrece sorumluluğum olmadığını en iyi o biliyordu. Sonuçta SADAT denilen karanlık paramiliter kuruluş, bir şekilde T V yüze sızmış, o reklamın Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığım röportajda kullanılmasının nasıl vahim bir olaya yol açabileceğini düşünemeyen görevlilerce bant yayına verilerek, kumpasla psikolojik harp stratejisine hizmet edilmişti. Önceki gün T V yüzün sahibi Necat Gülseven, daha önceden tanıştığı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Ben de kendisini telefonla aradım. Her zamanki nazik yaklaşımıyla, röportajın bant kaydını beğeniyle izlediğini, yaşananın bir talihsizlik olduğunu, bundan dolayı asla üzülmemem gerektiğini söyledi ve en kısa sürede aynı kanalda yeni bir söyleşi yapmamız için söz verdi. Sonradan öğrendim ki, Necat Gülseven'e de benzer değerlendirmelerde bulunmuş, T V yüzünde mağdur olduğunu söylemiş ve birlikte fotoğraf çektirmişler. Ayrıca vicdanlı bir davranışla akitleri feshedilen üç çalışanın yeniden işe alınmalarını rica etmiş. Sosyal medyada beni linç edip, para için değer miydi diyenleri ciddiye almamakla birlikte, şunları tarihe not düşmem gerektiğine inanıyorum. iki bin on üç yılından bu yana, yani tam on yıldır ekranlarına çıktığım televizyonlardan tek kuruş almadığım gibi, cebimden çok masraf yaptım. Zaten bir televizyon sahibiyle görüşürken hayatım boyunca ilk sorduğum konu, bana ne kadar para vereceksiniz? Değil, editoryal bağımsızlık verecek misiniz? Olmuştur. T V yüzde öyle oldu. Parayı konuşmadan önce, editoryal bağımsızlık ve her ay on Vefa Lisesi öğrencisine burs verme sözü aldım.
Bunu açıklamak zorunda bıraktıkları için çok üzgünüm. Bağımsızlık tıpkı Büyük Önder Atatürk gibi benim de karakterimdir. Onun bittiği yerde bir saniye bile durmam. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimine koşuyor. on yıldır hep muhalif mahallenin insanlarına seslenilen kanallarda program yaptım. T V yüzün ise merkezde olma, toplumun tüm kesimlerine seslenme iddiası var. Bu süreçte insanlarımızın gerçekleri öğrenme hakkına ve demokrasimize küçücük bir hizmette bulunabilirsem ne mutlu bana. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.